Adım Ali, altandanışmanlık.com. Bu bölümde Amazon hesap sağlığından bahsedeceğim. Amazon hesap problemlerinizi, Amazon hesap sağlığınızı görmek için performans menüsünde hesap sağlığı bölümüne girebilirsiniz. Buraya girdiğinizde ana olarak 3 bölüm var. Bir tanesi müşteri hizmeti performansı, diğeri Amazon politikalarıyla uyumluluğunuz, bir diğeri de kargolama performansı. Ana olarak bu üç bölümü görebilirsiniz ve product, ürün uyumluluk, Amazon sizden doküman istediği zaman bu onunla alakalı bir bölüm. Bu üç bölümden konuşmadan önce ilk önce şundan bahsetmek lazım. Amazon artık eskisi gibi değil. Yani bir 5 yıl, 10 yıl öncekisi gibi değil. Artık daha çok şeyi kontrol ediyor. Daha çok şeyin istatistiğini tutuyor. Sizin bir satıcı olarak neyi nasıl yaptığınızı artık daha sıkı kontrol ediyor ve bununla ilgili istatistikler, oranlar tutuyor. Ve en ufak bir problem olduğunda bununla ilgili direkt size ulaşıyor ve sorunu çözmenizi istiyor. Çözmediğinizde listenizi, ürün sayfanızı kaldırabilir ve aynı problem 6 ay içerisinde birkaç kez tekrarlandığında artık bu problemi düzeltmeniz zorlaşıyor ve kısa bir süre içinde de hesabınızın deaktive olmasına, kapanmasına sebep olabilir bu durumlar. Bunun için hesap sağlığı artık çok daha önemli. Amazon milyonlarca satıcı olduğu için artık kimsenin gözünün yaşına bakmıyor ve ne yaptığınız da hiç önemli değil. Yani isterseniz milyon dolarlık satış yapın. Bir problemden dolayı Amazon hesabınızı rahatlıkla kapatabilir. Ve genellikle Amazon zaten kendisi şey gibi, yani hem hakim hem savcı bu konuda. Hem sizi bir anlamda suçluyor, yanlış yaptığınız şu diyor ve sonra sorunu çözmek için yine Amazon'la derdinizi anlatıp kabul ettirmek zorundasınız. Bu biraz zor bir süreç. Dolayısıyla hesap problemi yaşamamak en doğrusu. Bunun için önlemler almak daha doğrusu. Genel olarak bu bölümde bu üç başlıktan bahsedelim. Müşteri hizmet performansı, Order defect rate denilen bir şey var. Ürün kusur oranı. Bunun %1'in altında olması gerekiyor. Ürün kusur oranı da aldığınız, satıcı olarak aldığınız negatif geri dönüşümden, A to Z claim'leri ne kadar aldığınızdan ve chargeback claim'den ne kadar aldığınıza bağlı.
Negative feedback bu müşteri yorumu. Müşterinin ürün için değil, yani ürün yorumu değil, satıcı yorumu. Bunu da performans menüsünde feedback olarak görebilirsiniz. Yani bir yıldız, iki yıldız yorum aldığınızda satıcı olarak, örneğin ürünü geç kargo ettiniz, insanlar memnun değil ya da kargo ettiniz ama kargo kutusu berbattı, işte ürün ezik bir şekilde vardı müşteriye. Dolayısıyla kötü yorum alabilirsiniz ve bu tekrarladığında order defect rate'iniz artacak. Bir diğeri A to Z Guarantee Claims. İşte bu Amazon'un müşteri memnuniyet garantisi. İşte ürün geç ulaştığında, ürün müşterinin beklediği gibi olmadığında, müşteri memnuniyetsizliği olduğunda ürünü size geri iade edebilir. Ve A to Z claims'leri yine performans menüsünde burada görebilirsiniz. Bunları çözmeniz, Amazon'la uğraşmanız gerekiyor. Eğer kaybederseniz A to Z claim'leri, bu da buradaki oranınız artacak. Chargeback claims de kredi kartının ödemesinin geri dönmesi. Bunun için örneğin ürünü müşteri sizden aldı, siz kargo etmediniz. Örneğin bir mesele bir şekilde böyle olabilir. Ürünü kargo etmediniz, müşteri size mesajla ulaştı, hiçbir cevap vermediniz. Sonra baktı müşteri sizinle uğraşamıyor. Kredi kartı kendi bankasına uğrayıp bu alışverişi iptal edin diyebilir. Böyle olduğunda bu da size ürün kusuru olarak, sipariş kusuru olarak dönüyor. Dolayısıyla bu üç sebepten oranlarınızı Amazon tutuyor. Burada gördüğünüz gibi ürünler Amazon'dan, Amazon'un yani FBA burada, Seller Fulfilled yani sizin ürünü kargoladığınız satış şekli de burada. Zaten buna bakmaya gerek yok. Bu kısım Amazon tarafından hallediliyor. Burada bir sorunuz olmaz. Sorununuz burada olabilir. Dolayısıyla kötü geri dönüşüm almamaya ve kötü A to Z claim'in açılmamasını sağlamanız lazım. En garanti yol daha iyisi ya da açıldığı zaman kendinizi savunup Amazon'a bunu düzeltmeniz lazım ve chargeback de almamak lazım. Daha sonraki bölümlerde muhtemelen Amazon politika uyumluluğundan ya da kargo performansından bahsedebiliriz. Ama sadece bu bölümde bundan bahsedelim. Negatif feedback almamak için ürününüzü zamanında kargolamak ve müşteriyle iletişim halinde kalmak da fayda var. Aslında bunların hepsi için müşteri hizmet performansı için müşteriyle iletişimde kalmak en mantıklısı. Çünkü müşterinin örneğin bir A to Z garanti claim oluşturmasındansa size sorununu bildirmesi ve sizin bunu çözmeniz her zaman daha mantıklı.
Yine chargeback claim olması, yani ödemesini geri almak istememesi müşterinin ve negatif yorum almamak, yani satıcı yorumu almamak. Bunlar zaten negatif satıcı yorumu aldığınızda bu sizin satıcı feedback skorunuzu düşürecek. Dolayısıyla buy box alma şansınızı azaltacak. Bunlar gerçekten önemli. Ve order ürün sipariş kusur oranınızın %1'in altında olması lazım. Bu baktığımız örnekte yüzde binde 31. Yani 11.595 siparişten 36'sında problem yaşanmış. Son 60 gün içerisinde. Dediğim gibi en güzeli bu problemlerin olmaması. Bunların olmaması için de tabii ki işinizi iyi yapmak durumundasınız. Bunun yanında müşterilerle iletişim halinde kalmak daha mantıklı. Yani kötü yorum almaktansa ve A to Z Guarantee Claim'in açılmasındansa ve kredi kartı ödemesinin iptal olmasındansa bu sorunu kendiniz çözmeniz daha mantıklı. Şimdi bu kadar. Bir sonraki bölümde diğer bölümlerden de bahsedeceğim Amazon Hesap Sağlığı hakkında. Tekrar benim adım Ali. Altandanışmanlık.com adresinden ulaşabilirsiniz ve Amazon Hesap Sağlığı ile ilgili probleminiz olduğunuzda yine bana ulaşabilirsiniz. Bu konuda yardım sağlayabiliriz. Teşekkür.